إذا خلاص قلنا ذلك الكتاب لا ريب ما فيه شك. وماذا أيضا؟ ما في شك هذا أول شيء.
Hı hı.
الله يعرفني بهذا الكتاب.
Hı hı.
ما شك فيه وهدى للمتقين.
Hı hı.
هدى شيء والمتقين شيء. هدى هو هداية. من يريد أن يلتزم طريق الهداية يلزم القرآن.
Hı hı. Şöyle e, işte dediğimiz gibi o, o önceki kitap yani o kitap ve bunda hiç kuşku yok bu kitapta ve bu kitap huda yani hidayet. Yani hidayete ulaşmak isteyenler bu kitaba yönelsin. Yani demek o, burada demeye çalışıldığı bu.
يعني الذي يريد أن يلتزم الصراط المستقيم يلزم الكتاب.
Hı hı. Yani e, doğru yolda yani sırat-ı müstakimde ilerlemek isteyenler bu kitaba şey yapsın.
ولكن هداية هدى لمن؟
لمن اتقى.
ها؟
Ha.
نسأل نسألهم هدى لمن؟
Kimin için hidayet? Burada muttakin.
للمتقين.
Muttakin de
إذا هداية هو فيه هداية.
Hı hı.
هو دائما فيه هداية. بس لمن؟ من الذي سيهتدي؟ الذي يتقي الله. كلنا بنقرأ القرآن لكن من يؤثر في آية؟ ومن يؤثر في سورة؟
يؤثر Ha etkileniyor.
تأثير.
Hmm.
حسب استقبال القلب للآيات. نحن نقرأ قرآن كثير وكله يقرأ قرآن بس هل كل عشرة كل يستجيب؟ بعض يفهم والبعض لا يفهم.
Hmm.
يبقى هو هداية هو أكيد فيه هداية لكن لمن؟ للمتقي.
Bana ben çok anlamadım muttakinleri.
الذي يخاف الله سبحانه وتعالى ويعمل بالآيات يعني.
Ha. Hmm. Ki, yani burada evet bu kitapta kesinlikle evet kitap yani hidayet var bu kitapta ama kimler için?
Muttakin Allah yolunda olan.
Muttakinler için yani muttakinler için.
لا يستفيد منه من؟ الذي يتقي الله.
Allah'a iman edenler için.
Ha.
Muttakinler.
Evet.
Muttakin Allah'tan korkan.
Evet Allah'tan korkup korkanlar ve on, yani onlar için hidayet var bu kitapta.
اللي يخاف من رب العالمين في كل شيء.
Çünkü mesela hoca diyor ki herkes okur ama herkes etkilenmez ayetlerden. Herkese bir şey olmaz. Öyle yani.
Doğru.
يعني درست الآن آية مثلا نحن.
Evet bak gerçekten ben Kabe'de çok etkileniyorum. Bazıları hiç etkilenmiyor. Anlamıyorum. Mesela diyor ki abartıyorsun. Bana diyor ki abartıyorsun mesela. Ama ben çok etkilendim. Ne yapayım?
Hmm.
Orada bir hava var, bir akım var, bir şey var. Mesela beni etkiliyor. Ama o diyor ki biz gitti, biz de gittik ama normal.
Hmm.
لكن لكن
Ama nasıl normal? Normal değil. Mesela ben çok gidiyorum, o gitmiyor, otelde oturuyor. Ama ben her zaman oradayım. Çünkü oradan kopamıyorum. Yani bu ya gerçekten herkesin algısı şeyi farklı.
İşte herkes şey değil yani.
آه نحن لا بد أن نتذكر شيء أن الرسول عليه الصلاة والسلام أيضا لو تلاحظوا دائما في الكلام أتكلم هنا ولازم يقابلك الحديث قرآن وسنة.
Hmm.
لابد اثنين شيء الدين قرآن وسنة صح؟
Ah.
دائما نذهب إلى الحديث ونأتي لنفهم شيء.
Yani şöyle e, e, din şöyle Kur'an ve e, hadis yani sünnet.
سنة.
Ve o yüzden hoca bir şey anlatmak yani bizim daha iyi anlamamız için hoca şey e, şey hadislere bakıyor ve o yüzden işte hadisten e, daha iyi anlamamız için.
لنفهم. وهذا اللي قاله النبي تركت فيكم ما إن تمسكتم تمسكت يعني هكذا تمسك.
Hmm.
كلمة تمسك معنى ليس أمسك يمسك يأخذ.
Hı hı.
خلاص مسكت هذا مسكت هذا. لكن تمسك هكذا هكذا كتاب الله وسنتي.
Hmm. Yani diyor ki e, Hadis Peygamber Efendimizin hadis size bırakılan şeyleri şey nasıl sımsıkı sarılın yani bırakmayın.
نعم تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا.
O da Kur'an ve e, sünnet.
لن تضلوا يعني لن تضلوا الطريق kaybet يعني ستصلوا على الصراط المستقيم على طول.
Ha, yolu kaybetmezsiniz. Evet.
طيب لماذا أقول هنا دائما لابد أنا برد على كلامها الرد على كلامها الآن جواب يعني إنه الرسول صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم آه، إن القرآن سيعود إن الإسلام سيعود غريب كما جاء غريب. القرآن بدأ غريب.
Ha. Hı hı.
النبي عمر بن الخطاب خديجة علي بداية ما أسلموا وكان دائما غريب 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 كل شيء. في النهاية في نهاية الزمان سيعود غريب. سنكون ألف مننا اثنين فقط متدينين والباقي مسلم فقط مسلم لكن لا يصلي لا يلبس حجاب لا يقرأ قرآن لا يقرأ.
Hmm.
هذا إذا سيعود القرآن الإسلام غريب كما جاء غريب.
İşte e, hadis-i şerifte şöyle diyor. E, İslam İslam geldiği yani
رد لكلامها
Yabancı geldiği
yabancı geldiği gibi yabancı gidecek yani. Çünkü şöyle ilk başta da az kişi vardı ama şimdi bakıyoruz mesela bin mesela bin kişi var Müslüman ama sadece ikisi uygulayan. Mü- ne diyorlar? Mü- bir şey diyorlar.
Nafak ne?
Hayır, mu işte diyorlar ya
Mümin yaşayan
Muhlis.
hayır işte uygulayanlara ne diyorlar Türkçe'de?
Muttaki.
Bu aile müte mütevar yok.
Aa şey
Mütevazı değil ya.
Muhafazakar mı?
Ee, mu, muhafazakar mesela ya da o
mütedeyyin.
Mütedeyyin ama dindar aynı şey değil muhafazakar.
evet. Hayır şöyle yani uygulayan yani.
Muhafazakar yeni bir kelime ya. O güzel bir kelime değil mi?
Mesela bin kişi var ama hepsi uygulamıyor.
Mütedeyyin işte.
İki kişi mesela.
Mütedeyyin, dindar, mümin.
يعني إحنا ممكن نستعمل إحنا ممكن نستعمل كلام القرآن ألفاظ القرآن ونقول مؤمن.
Hı hı. Mu'min evet.
Ama ben şuna bakıyorum. O, o da önemli ki artık.
ممكن نقول مؤمن.
Yani şöyle bak mesela nasıl?
Aynen bence mümin demek yeter kafi yani.
Uygulamak başka. Namaz kılıyor bir evde.
مسلم أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله فقط صدق ما مؤمن مؤمن.
Bakıyorum namaz kılıyor bilmem ne. Ama onun parayla ya da başka bir şeyle ilgili diyaloglarına bakıyorsun.
Evet.
İman etmemiş gibi davranıyor.
Hmm.
Yani dürüst değil.
Dürüst değil mesela anlatabiliyor muyum?
Evet anlatamıyorum ya. Ben de anlatamıyorum.
Yaşamıyor. Sadece namaz kılmak değil de mesela.
Ya da istekte bulunmak değil sadece değil mi yani değil mi?
Hal hareket, tavır.
Hal, tavır işte. Mesela bence örnek çok az var yani.
Evet, yaşayan işte.
Şimdi mesela ben birini diyemiyorum.
Allah'tan korkan mesela yalan söylemez mesela.
Evet, model yok. Mesela model yok. Mesela diyelim ben hayatım boyunca düşünün. E, kaç tane e, evlilikte model görmüşümdür? İki tane model gördüm koskoca hayatımda düşünüyorum. Düşünüyorum iki tane insanın evine gittim ve çok dedim wow dedim bu ne güzel evlilik dedim yani. Bu bunun gibi düşün yani. Sevgi vardı, ilgi, böyle iyi insanlar. Ama ben bir sürü eve gidiyorum. Çok zenginlerin evine de gidiyorum. O da onun yüzüne bakmıyor, o onun yüzüne bakmıyor. Böyle böyle çıkıyorum ve kapıdan böyle ay Allah'ım böyle koca verme diyorum bir de böyle kadın verme diyorum yani.
وهepsi Müslümanlar. وهي
Çünkü o zaman e, örnek az bence.
Evet.
Yani Müslüman herkes Herkes bu mahalle oraya
Aslında biz insanlara örnek olarak bakmamamız gerekiyor. Örnek e, hadis yani peygamber ve hanımları olduğu için Yo,
Ama yine etkileniyorsun ya insanlardan.
Ha, evet.
etkilenmek evet ama onları bence örnek almamamız gerekiyor.
Evet çünkü diyorlar ya şöyle yani din mükemmel yani aslında her şey tamam ama insanlar uygulamıyor
Ay, çok güzel söyledin.
Evet evet çünkü bazı insanlar diyor ben Müslüman değilim çünkü Müslümanlar böyle yapıyor o zaman ben ateistim falan.
böyle değiller. Evet evet ama işte evet evet evet.
Ama biz ona bakmamamız gerekiyor. Biz Müslüman olarak biz de mümin
Çok hata var Müslümanlarda yani.
إحنا محتاجين نفهم القرآن نفهم الدين صح.
Ya biz de hata yapıyoruz.
evet onu ben
نحن أنفسنا
Ben
Çok iyi değiliz yani.
نحن محتاجين نفهم الدين
Biz değiliz.
İnsan hata
صحيح
Biz
yapar yani.
بصورته الحقيقية.
zaten mümin
Hata yapacak olduğu
الدين ليس
Müslüman
için.
معناه البكاء الدائم
biz de
Çok güzel
وال-
odaklanmalıyız.
yani.
والحزن والهكذا.
Yani kehanete asla.
يعني هذا ليس متدين، المتدين لا ليس بالضرورة ان هو يكون دائما حزين ووجهه هكذا عابس يعني تمام؟
Belki de ben işte yüksek belki müstakil belki böyle olsun istiyor, belki de öyle olsun.
Herkes kendi kendine bakıyor.
وما عنده أمل في الدنيا يجلس فقط ليسبح ويقرا قران وارتجع. ليس هكذا الإسلام، ما كان النبي هكذا وما كان الصحابة هكذا.
Ama insan öyle değil. Mesela ben de hocama çok özenirim. Yani örnek alıyorum.
فإحنا محتاجين نفهم الدين صح حتى نسير على الطريق صح.
Mesela sonuçta görüyorsun gözünün önünde yani.
Evet belki onda e,
Örnek alıyorsun.
Ve dini de doğru anlamalıyız. Mesela din işte mesela e, dine yani mümin olan biri şöyle değildir. İşte sürekli üzgün, işte hiç işi yok, bu dünyada hiçbir şey yok.
ليس هكذا.
Evet evet.
Sadece ben işte ibadet edeyim bu değil.
ما عنده أمل في الدنيا يعني لا يوجد يوجد المسلم المفروض انه يكون دنيا واخره.
İkisi olmalı yani.
Evet evet.
Hem dünya hem ahiret.
evet ya öyle olunca bir utopik olmuyor, güzel olmuyor yani diyorsun bu ne falan diyorsun.
O yüzden yani bu dini doğru uygulayıp yani aslında biz bu din yani
İkram
Bilmediğimiz için aslında böyle.
yani, yani bilmediğimiz için ve o yüzden uygulamıyoruz. Ve o yüzden aslında bilirsek yani öğrenirsek ve hepsini tamamıyla uygularsak hem işimiz de iyi gider ya da işte oradaki
Evet.
Tabii tabii mesela geçen bir tane e, yazılım mühendisi dinliyorum adama.
şeyler de iyi olur.
Adam diyor ki ben nasıl şu an dünyada sayılı zengin böyle yazılımcı adam bilgili.
نوقف نوقف بس نوقف لحد ما تخلص.
Diyor ki ben diyor iş hayatına başarıyı Kur'an'dan sonra.
نوقف يعني stop.